Kozan Belediye Başkanımız Tümer Apaydın aramızda, buyursunlar.
Özal ve rahmetli Demirel belki başkanlık istedi ama tek adam rejimi istemedi, istemedi. Ben bu duygularla sizleri selamlamış olayım. İnşallah güzel sözleri Sayın Genel Başkan'dan dinleyeceğiz. Güzel bir Anadolu tabiri var. Hepimiz biliriz. Düğünde damattan yakışıklı olunmaz. Sayın Genel Başkan varken benim konuşmam ayıp olur. Ben de bir Türkiye Cumhuriyeti'nin evladı olarak büyük bir gururla
daha güvenceye alacak, hukuken sağlam dayanaklar oluşturacak bir değişiklik mi düşündüler? Millete vermek için mi yapıyorlar anayasayı? Milletten almak için mi yapıyorlar? Değil mi? Millete vermek için, millete verecek bir şey var mı? Oraya koymuşlar bir madde. 18 yaşında milletvekili olunur. Olunur, olmuş. Şimdi bunu millete verdik diye söylüyor. 18 yaşındaki çocuk bak diplomasını aldı, hala işsiz diyor. Yani iş verme işini unutturacak, iş veremedik ama milletvekilliği verdik. Kaç kişiye milletvekilliği verecek? Kaç kişi olacak? Kim olacak onlar? Olsun canım, ben olmasına itiraz etmiyorum, olsun. Ama bu mesele değil kardeşim. Bu anayasa 18 yaş anayasası mı? Bu anayasanın sahibini bile anlamak mümkün değil. Soruyoruz milletvekillerine. Ya bunu kim hazırladı? Vallahi ben hazırlamadım, ben hazırlamadım. Bir sürü hukukçu var, anayasacı var. Onlara soruyoruz. Yok ben hazırlamadım. Bana sordular, söyledim falan. Herkes kaytarıyor. Kim yaptı bunu? Tam belli değil. Arkasındaki irade belli ama yani yaptıran belli, yapan kaçıyor. Niye kaçıyor? Yarın çoluğu çocuğu utan. Değerli arkadaşlar, bu anayasa ne anayasası? Bizim anayasamız ne? Bakın biz anayasamızı ne zaman kurduk? Bizim anayasamız ne zaman ortaya çıktı? Milli mücadeleyle birlikte, değil mi? Niye? Çünkü bir imparatorluk çözüldü, dağıldı.
Anadolu işgal edildi. Bütün yabancı ülkeler. İstanbul işgal edildi. Zırhlılar Dolmabahçe'ye çevrildi toplarını. Sevr'i bize imzalattılar. Değil mi? Millet perişan, ezik, acaba ne yapacağız diye umutsuz, kaygılı geleceğe bakarken bir ses yükseldi.
Yeni başladım.
Birisi çıktı dedi ki, milletin istikbalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Evet.
Milletin ta milli mücadeleden beri sahip olduğu yetkileri milletten alıyor, bir kişiye veriyor. Kanun yapma yetkisi meclisin tek elinde olmaktan çıkıyor. Kararname adı altında kanunla düzenlenecek konuları bir kişi kendisi kanuna ihtiyaç olmadan kendi başına, kimseye sormadan, kimseye bilgi vermeden, istişare mecburiyeti olmadan ilan ediveriyor, kanun oluyor. Bir kişi kanun yapıyor fiilen. Böyle bir şey olur mu? Sorgu sual var mı? Sorgu sual yok. Gel soru var mı? Yok. Güvensizlik oyu var mı? Hükümet kurulurken yok. Bakanları milletvekili içinden mi seçiyor? Hayır. Seçerken birisinden onay istiyor mu? Hayır. Kaç kişiyi bakan yapacak? Belli değil. Başkan yardımcısını halk mı seçiyor Amerika'daki gibi? Hayır. Kendisi tayin ediyor. Kaç tane tayin ediyor? Belli değil. Kimleri, hangi nitelikte insanları tayin edecek? Sınırlı mı? Hayır, sınırı yok. İstediğini yapar. Kısım akrabasını da yapar. Bildik tanıdık birisi diye birisini de yapar. Değerli arkadaşlarım, bu devlet düzeni, Türkiye böyle bir düzene layık mı?
Hayır.
Baktık bu ne düzeni? Bunun adını koyduk. Bu tek adam düzeni. Türkiye'de artık milletin sözü geçmeyecek, tek adamın sözü geçecek. Yeni anlayış bu. O nedenle bu gelmiş geçmiş bütün anayasalardan da, yapılmış bütün anayasa değişikliklerinden de farklı olarak dünyadaki 200 devletten hiçbirisinde görülmemiş olan bir kudreti, bir yetkiyi, bir hükümranlığı tek adama veren bir anayasa. Meclisin sahip olduğunun ötesinde yetkiye sahip. Meclisten daha kuvvetli.
Meclisi budamışız, meclisten almışız, oraya vermişiz. Arkadaşlar, buna hangi ihtiyaç var ya? Hangi ihtiyaç var? Türkiye 90 yılda nereden nereye geldi? Neyle geldik? Meclise geldik. Her türlü tehlikeyi atlattık. Türkiye'yi bugün dünyanın en saygıdeğer, en önemli ülkelerinden biri haline getirdik. Kendi içimizde barışı ve huzuru güvence altına aldık. Mezhep ayrımını aşmaya çalışıyoruz. Kadın erkek eşitliğini kurmaya çalışıyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz. Irk ayrımını gündeme sokmamaya çalışıyoruz. Herkesi kardeş, vatandaş kabul etme anlayışını herkese kabul ettirmeye çalışıyoruz. Demokrasimizi ilerletmeye çalışıyoruz. Milletvekili olmak, belediye başkanı olmak, bakan olmak, başbakan olmak, cumhurbaşkanı olmak büyük onurdur. Çünkü halkın iradesiyle geliyorsun. Ama oraya sen oranın tapusunu alarak gelmiyorsun. Oraya seni halk görevlendiriyor. O görev süresinde hizmet edeceksin, sonra hizmetin bitecek, oradan ayrılacaksın. Gelmek de güzel, süre bitince ayrılmasını bilmek de güzel. Bakın, İsmet Paşa 1950'de seçim yaptı ve iktidarı kaybetti. Kaybetti de %40 küsur oy almıştı. %40 küsur oyla kaybetti. Herkes vay hezimete uğradı İnönü derken o gülerek şu cevabı verdi. Sizin hezimet zannettiğiniz şey benim hayatımın en büyük zaferidir dedi. Yani demek istedi ki ben 27 yıl tek parti dönemi dahil iktidarı kullanmışım. Şimdi millete kimi istersen seç demişim. Benim devlet anlayışım zaten o. Şimdi millet sen in bu çıksın demiş. Ben de başımla beraber gel buyur arkadaş, şimdi sen hizmet edeceksin demişim. Elime çantamı almışım, mevhivanı da koluma takmışım. Çankaya yokuşundan aşağıya doğru şapkamla milleti selamlayarak iniyorum. Ne büyük mutluluk biliyor musunuz dedi. Değerli arkadaşlarım, bunun nasıl mutluluk olduğunu ben o zamanlar, o çağda tam anlayamamıştım. Şimdi bunları gördükten sonra anlıyorum. Bunları gördük. Yani 15 yıllık bir iktidar.